Artvin'de bir esnaf köpeklerin saldırısına uğrayan kediyi kurtardı. Baygın yatan zavallı yavruya kalp masajı yaptı, hayata döndürmeyi başardı. O anlar kameraya bakın nasıl yansıdı.
Buna masaj yapmaya başladım. Bende de bir can kurtaranlık var ya.
Kalp masajı yaptığı kediyi hayata döndürdü. Esnafın sevinci kameraya böyle yansıdı.
Canlandı, tekrar bayıldı. Canlandı, tekrar bayıldı ama en sonu başardım.
Burası Artvin. Oto yıkamacılık yapan Yasin Yılmaz bu sevimli kediyi köpeklerin saldırısından kurtardı.
Tam burada karşımda köpeklerin önüne düşünce burada oturuyordum ben de. Buradan bağırdım. Durdular işte ama
Zavallı yavruyu dükkanına götürüp kalp masajı yapmaya başladı.
gittiğimde baygındı zaten, yerde yatıyordu. Hemen bir masaj falan yaptım yaptım bayağı uğraştım.
Dakikalar sonra kediyi hayata döndürmeyi başardı. Mutluluktan ne yapacağını şaşırdı.
O gün bugün yaşıyoruz işte, beraber yaşıyoruz burada işte.
Esnaf şimdi kurtardığı yavru kediye gözü gibi bakıyor.
İş yerimizde burada bakıyoruz ona. İşte yediriyoruz, içiriyoruz. Yaz yaz buraya yaz, bura bura. <laughs>